Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. yirmi yedi Şubat beş Mart haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili boğalar, Güneş balık burcunda ilerliyor. Ay ışığını büyütecek bu hafta boyunca. İlk dördün fazında başlıyoruz haftaya. Pazartesi ve salı günü Ay İkizler burcunda olacak. E, parasal konular, bütçeniz, iş konuları, gelir gider dengenizle ilgili hesaplarınız olabilir. Maddi konulara daha fazla odaklanabilirsiniz hafta başı. Bazı alışverişleriniz gündemde olabilir. Beklenmedik harcamalar da olabilir. Özellikle salı günü parasal konularda biraz stres hissetmeniz mümkün. Çok fevri davranmayın. E, paranızı harcarken ya da bazı alışverişlerde paranızı yönetirken, karar alırken daha sakin olmakta fayda var. Bu dönem zaten Mars etkisiyle beraber bir süredir para konularında bütçenizi denkleştirmekte zorlanıyorsunuz. Evet, biraz daha sabretmek gerekiyor. Mart sonundan itibaren para alanınız daha sakinleşebilir, dengeye kavuşabilir. Çarşambadan itibaren Ay Yengeç burcunda olacak. Cuma akşamına kadar olan süreç içerisinde yakınlarınızda olup bitenlere karşı daha meraklı, daha ilgili olabilirsiniz. Bilgi alışverişi, haber trafiği artabilir. Özellikle komşularınız, kardeşleriniz, yakınlarınızla ilgili etkileşimler e, ön planda olabilir sizin için. Kısa bazı seyahatleriniz ya da ziyaretleriniz söz konusu olabilir. Herhangi bir konuda öğrenmek, araştırmak, yazmak, çizmek, okumak, tasarlamak için de yine bugünleri değerlendirebilirsiniz. Gezegeniniz Venüs Jüpiter'le birlikte Koç burcunda olacak hafta içerisinde bir Mart iki Mart Venüs-Jüpiter kavuşumu şanslı ve kısmetli bir açı olarak size de olumlu, iyimser enerjiler verebilir. Özellikle yardıma ihtiyacınız olan alanlarda maddi manevi destekler alabilirsiniz. Yaratıcılığınızın da yükseldiği bir dönem. Kendi başınıza kaldığınızda bunu daha iyi değerlendirebilirsiniz. Yalnız yapacağınız çalışmalarda değerlendirebilirsiniz. Biraz böyle kısa bir mola, bir tatil istiyorsanız bu hafta bunun için de güzel imkanlar karşınıza çıkabilir. Yurt dışı uzaklarla ilgili alanlarda da bazı yardımcı enerjiler altında olabilirsiniz. Satürn Kova burcunun son derecelerinde olacak bu hafta. Artık Kova burcundan ayrılmak üzere. Merkür Satürn'le birleşecek iki Mart üç Mart'ta. Bu da kariyeriniz, geleceğe dair konularda daha ciddi düşünceler içerisinde olduğunuzu gösteriyor. Bir yandan da bir enerji değişimi var. Belki çalıştığınız ortamda otorite figürleri, üstlerle olan ilişkilerinizde artık bir dönemin kapanması, bir sonuca ulaşmanız mümkün. Planlamalar içerisinde olabilirsiniz. Ciddi konuşmalar, ciddi kararlar, anlaşmalar, sözleşmeler de söz konusu olabilir. E, kariyerinizde artık yaptığınız çalışmaların sonucunu da alma dönemindesiniz.
Bununla birlikte üç Mart'tan itibaren Merkür artık Kova'dan ayrılıp Balık burcunda ilerlemeye başlayacak. Daha ruhsal, daha duygusal, daha yaratıcı, daha empatik bir enerji vermeye başlayacak size. Arkadaş ilişkilerinizde biraz daha duyarlı olabilirsiniz bu dönemde. Grup çalışmalarında kendinizi daha iyi ifade edebilirsiniz. Sanatsal ortamlar veya daha yardımlaşma temalı organizasyonlar, işte daha böyle maneviyata yönelik çalışma alanlarında da biraz daha bu dönemde kendinizi gösterebilirsiniz. Bunlarla ilgili etkileşimleriniz, bilgi paylaşımlarınız, iletişimleriniz ön planda olabilir. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.